Merhaba arkadaşlar, ben Kaos Masjle ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survivor'da kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. onuncu bölümdeyiz. Videoya geçelim ama videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Haydi bakalım. Arkadaşlar geçenki videoda yalan yok, çok güzel izlenme almışız. yüz izlenmeydi sanırım veya doksanlarda bir şeydi. İzlenme güzel, beni de heyecanlandırdı. Fakat bir tane Allah'ın kulu beğenmemiş, yani ayıp ettiniz. O yüzden bu videoyu güzel bir like sayısı bekliyorum. Bu arada çok lag var oyunda. Yarın ağda paylaştığı açalım arkadaşlar. Şey, teleport olmak için. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir hile yapmadım yani. Zaten hani videoda bıraktığım yerde başladım. Evet arkadaşlar. O yüzden bu videoda lütfen gönlümü almak için bir like atın. Evet ama harbiden hani gönlümü almaktan yana değil de emeklerim için de bir like atarsanız sevinirim. Hani yüz kişi içerisinden bir tane bile bir like atan olmaz. Neyse arkadaşlar. E, ben de fazla da uzatmayayım. Çünkü ben hani böyle video izlerken e, fazla konuyu uzatan YouTuber'ları sevmem. O yüzden kendim de uzatmak istemiyorum. Şimdi kitaplık yapmamız lazım bizim, değil mi? Kitaplık da oluyordu ama boş köylü yok ki burada da. Burada boş köylü yok ya. Nasıl yapacağız onu? O zaman köylüleri çiftleştireceğiz. Aynen, en mantıklısı o oluyor. Köylüler çiftleşecek. Yeni köylü de olacak. Biz de onu kütüphaneci yapacağız. Tamam. Niye bu kadar F P S drop yiyoruz ya? Videoya girdim, F P S düştü ya. Vallahi arkadaşlar bu kadar düşmüyordu ama Optifine'e geçmek lazım ya. Baksana nasıl hayvan gibi F P S drop ya. Böyle yok. Long Dark'ta böyle F P S drop olmuyor. Neyse şimdi. Değil mi? Ortamımız da güzelmiş bu arada. Dur ben şeye bakacaktım ya. Kitaplığa bakacaktım ama bizim kitabımız olmadığı için gözükür mü o? Aynen. Aa, dur şey pardon. <laughs> Ee, kitaplık. E, pardon. Ne, abi kitaplık değilmiş. Kürsü pardon ya. Ne kitaplığı lan, ne oluyor? Kürsü. Heh. Yani yine kit-, kitaplık istiyor tabii ki dediğim gibi. Ee, ama bizim şeyimiz var mı? Kitabımız var mı? Aa, kağıt var. Deride bir tane var. Bakayım gözümden kaçan. Abi kitabı nerede bulacaktık ki biz? Harbi o da var yani. Ee, inek keseyim dur. Ben bir tane inek keseyim ya da at keseyim. İki deri olabilir. O yüzden keseyim ben. Zarar gelmez. Yalnız çok F P S düştü. Çok moralim bozuldu şu an. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bu kadar düşük F P S olmazdı Minecraft. Lan. Ya ben nasıl silahmış o? Arkadaşlar ya sizde hissediliyor mu bilmiyorum ama hani umarım hissedilmiyordur. Bende çok F P S düştü ya. Böyle değildi. Arkada ne açık? Ha, arkada oyun indiriyoruz evet. Arkadaşlar Alan Wake serisine başlayacağız. O yüzden Alan Wake indiriliyor arkada. Bu yüzden de F P S düştü. Ama hani bu kadar bir F P S düşüşü yok. elli F P S'te oynuyoruz ya. iki yüz üç yüz F P S aldığımız oyunda. Neyse. Optifine kurayım artık. Şu mod Survivor bir bitsin, Optifine kuralım. Sonra da Optifine'de videolar çekelim. Bakalım. Evet. Kitap. Ama bir şey diyeyim mi? Ee, şöyle bir şey olabilir. Kitaplığa kaç kitap istiyor? Fazla kitap isteyebilir kitaplık için. Bakıyorum hemen.
Evet. Ama bir deri yetiyormuş. Lan ne yaptım? Heh. <laughs> Bir deri yetiyormuş, o yüzden hani bari şeker kamışlarını toplasak yeterlidir. Kitabımız yok. Ay, kağıdımız yok. Ne kitabı ya? Zaten kitap yapmak için şey yapıyoruz. Şimdi üç tane çıkıyordu değil mi? Tamamdır. Şöyle şöyle yaptım. Şuraya da koydum. Tamamdır. Kitaplarımız da hazır. Tam üç tane oldu. E, odun istiyor olabilir. Şu odunların hepsini alayım. Çevireyim şöyle. Bakayım neydi kitaplık? Dur, yapılanlara bakayım. Heh, tamam yetiyormuş. Problem değil. Kürsü şey istiyordu değil mi? Bak, basamak istiyordu, konuşamadım. Evet, kürsü de yaptık. Abi şimdi ama boşta olan bir köylü var mı? Ben bunu koyacağım. Hani belki vardır. Zümrüt kasalım artık, bir tamir deneyelim. Tamir direkt çıkıyor muydu ya? Ben onu hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben bu, bu tarz amelelik işlerini belki şeyde de deneyebilirim yani. Video dışında da deneyebilirim. Sahip'in görevini ben alacağım. Değil mi görevi? Ya biz bundan bir şey satın almadık ki. Nasıl görevi var hala bunun? Neyse, onu diğer videoda artık çözeriz ya. Evet arkadaşlar. Bence yavaştan gidelim. Bakın gördüğünüz gibi zırhlarımız da kötü olmuş. Elytra'yı da kullanırız. En kötü hani gider Elytra'yı tamir yaparım video dışında veya da yapmam, bilmiyorum ya. Şu anlık, aa dur bir dakika, şey gelmiş. Şu anlık yani bu bizi idare etsin. Tamam, bunun bir cacık yok. Aa, bizim yemeğimiz yoktu değil mi? Yo, varmış. Şu anlık idare eder. Aslında biz End'e gideceğiz arkadaşlar. Biz End'e gideceğiz. End'de ne lazım olacak? Yemek lazım olacak. O yüzden yani gidelim, yemek toplayalım. Şöyle direkt bütün buğdayları almaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Şöyle bir sekiz dokuz tane ekmek. Abi çok F- Abi, o indirmeyeceğim oyun ya videodayken. Bak videodayız. F P S düşüyor, bir yandan hafif bir düşüş oluyor. on F P S falan düşüyor ama oyun indirirken gerçekten çok F P S düştü. Bu kadar düşeceğini beklemezdim. Baya baya düştü, şakasız. Biraz. İyi, baya ekmeğimiz oldu. Bence yeterli. Arkadaşlar son zamanlar. Şöyle bu bölümden sonra iki üç bölüm daha oynar bitiririz. Belki de iki bölüm oynarız. Belki de bir bölüm yani. Gitgide böyle düşüyor değil mi? Şöyle bir dakika. Ha, buradan gideceğiz. Tamamdır. Yalnız biz kılıç yapmadık. Nereye gidiyoruz? E, gerçi arkadaşlar kılıç yapmaya gerek yok ki. Biz gidelim oraya, checkpoint alırız. Işınlanırız köye. Kılıç yaparız. Tamir basarız. Sonra da ışınlandığımız yerden gideriz. Yani şu an bu videoda amacım portalı öğrenmek. Direkt hani ejderha kesmek gibi bir amacım yok şu an. Ejderhayla işim yok. Elitra aramayacağız. Elitra ile bitireceğim. Hayır lan, biz buraya...
Allah Allah. Biz buraya gelmiş miyiz ya? Biz bir yere geliyorduk ama bura mıydı arkadaşlar ya? O kadar aydınlık değildi sanki. Bak. Yapma. Vallahi arkadaşlar çok geri kırptım çünkü çok sinirlendim. Küfür falan ettim, kusura bakmayın. <laughs> Böyle olmasını istemezdim. Dur bakayım. Tamam, buradan gideceğiz. Abi yapma. Abi ya. Ya. Sanki arkadaşlar böyle bulut oyun oynuyormuşuz gibi hissettiriyor ya. Tamam. <laughs> Buradan da değil mi? Eyvah deniz. E, botumuz yok. Botumuz olmadığı için yüzeceğiz falan. Aa bu arada. Şuradan gideriz ya. Tamam tamam gideriz. Ama bu F P S drop'u ne? Evet arkadaşlar, indirmeyi durdurdum. Hani e, çok sorun çıkarttı. Gerçekten çok rahatsız olmaya başladım. Şu an gerçekten F P S rahatladı. İndirme her şeyine sorunmuş. Vallahi arkadaşlar çok sinirlendim ya. Çok lag vardı bir de. Şu an vallahi bir <clears throat> hafif de olsa rahatladı. Yine benzer lagdı çünkü şey açıyoruz. Hileleri ben mal gibi kapattığım için online açıyoruz. O bu arada creeper'lar falan var ya, ben ondan korkuyorum. Dur bir dakika, şuraya bir attım. Tamam, hala ilerletiyor bu bizi. Yapacak bir şey yok, yüzeceğiz. <laughs> Ee, akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş demişler. Biz de yüzeceğiz yani. E, bot yapmadık, benim aklıma gelmedi yani. Hadi yüzelim, yapacak bir şey yok. E, yüzerken de ne konuşalım? Şöyle ilerleyen zamanlarda kanalım izlendiği sürece, yani güzel bir kitleye elde ula-, ulaştığımız sürece kanal açabilirim. Bir de arkadaşlar Kick'te yayın açıyorum. E, yani siz gelmek istiyorsanız attığım short videosuna bakıp oradan gelebilirsiniz yayınlarımıza. Zaten bu akşam da yayın açacağız. Bir dakika, şimdi biz neredeyiz şu an? Ada gibi bir şey yok mu burada? Daha çıkmıyor. Abi gerizekalı lag ya. Çok lag var. Arkadaşlar bir yerler var burada ya. Burada bir yerler var ama. Ada mıdır o, emin değilim. Değilmiş. Herhalde değil. Ben şu şeyi atacağım. Dur. Şu gözü bir atacağım ben. Hala düz yüzüyor. Bu bizi götürüyor gündüz gece. Hop ayda. Bak laga, lagı görüyor musun lagı? Nereye gitti belli değil. Heh, şuraya gitmiş. Yüzmekten sıkıldım hani o, o siz de sıkılmışsınızdır muhtemelen. O yüzden buraları hızlandırırım veya kırparım. Ha, Yunus beni hızlandır ya. Gel şuraya. Yunus ne olur beni gör Yunus. Yunus'a doğru gidiyorum ki hızlandırır. O bir sürü Yunus varmış. Bir tane bir tane Yunus var dedik, bir sürü Yunus çıktı. Hadi gördün beni, hadi. Hadi. Kör mü oğlum bunlar? Hadi oğlum, bir sürüsünüz. Dört tane Yunus, görmüyorsunuz mu beni?
Hadi. Hızlandırsana oğlum beni. He, hızlandırdı. Eyvallah adamsın. Diğerleri var ya, hiçbir şey yapmadı. Bu kral çıktı. Yavaşladık yeniden de. E, tam dur. Bayağı işe yaradı o. Ben şuraya bir tur daha atayım. Heh, tuttu. İyi var ya. La, o, o mızraklı mızraklı şey geldi. Boğuk geldi. Eyvah. Burada boğuk e, mekanı olabilir derken ada var. Evet. Oha. Mızrak saplanıyor. O ne oluyor? Sakin. Vallahi mızraklar geliyor bak. Hala görüyor o bizi. Çıksana oğlum sen de yukarı, manyak mısın? Şu adaya geçelim ama ada küçük ya. Ya onun ilerisinde ada varmış. <laughs> O nasıl bir tepki oldu? Neyse dur. Tepkiyi bırak da orada ada var bak. Tam tam biz halledeceğiz ya. Sorun yok. Dur bakayım o adaya. Şurada bir kere daha atacağım, sonra da bırakacağım, gel. Silahla sıkayım lan sana. Bak hay hayvan diyorum, örümcek laga giriyor. Yani güzel aslında ama çok güçlü değil işte. Evet, hala çapraz diyor. Ama uğraşırım video dışında. Tamirde yapmaya çalışacağım. Söz vermeyeyim. Belki yapmam. Belki yaparım. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.